Nino, Nino canım Nino, Nino gülüm Nino, Nino, Nino. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Bunu fon müziği yapar mısın?
Tamam, yut şunu.
Ağaç kredi kartı. Ağaç ettiler adamı. Şikayet edeceğim.
Ulus devlet yapısına zarar vermemek şartıyla kültürel zenginliklerin yaşanması için gerekli düzenlemeleri gerçekleştirdiğini söyledi. Başbuğ, bunun ötesinde kimse Türkiye'den ulus devlet ve üniter devlet yapısına tehlikeye sokacak düzenlemeler yapmasını isteyemez ve bekleyemez dedi. Yapmayacağı gerekçesiyle bir kez daha reddetti. Alper Görmüş ise haberim doğrudur, ömrümün sonuna kadar savunacağım dedi. Hakim söz konusu haberlerin iftira ve hakaret unsuru taşımadığından Görmüş'ün beraatine karar verdi. T R T kanununda değişiklik öngören tasarıda ihtiyaç fazlası T R T çalışanlarının diğer kamu kurum ve kuruluşlarına gönderilmesinden vazgeçildi. Bültenimizin sonunda mesai saati bitiminde İstanbul trafiğinde son durum nedir onu aktaralım. Büyükşehir Belediyesi Trafik Merkezi'nden Murat Kazanatmaz hattımızın telefonunda. Murat, neler söyleyeceksin?
İyi akşamlar. Boğaz Köprüsü Anadolu'dan Avrupa'ya geçişte Çamlıca ve sonrasına yoğunlaşırken Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nde aynı yönde akıcı bir trafik var. Avrupa Anadolu geçişinde Boğaz Köprüsü'nün yoğunluğu köprü girişinde başlıyor ve Haliç'e kadar uzamaya başladı. Fatih Sultan Mehmet Köprüsü girişi çok yoğun. Şirinevler Havalimanı istikametine yoğunluk etkili olurken Gültepe Levent dönüşü yoğun. Hoşçakalın.
Ekonomi.
İ M K B Ulusal Yüz Endeksi günün tamamında düne göre yüz on altı puan gerileyerek kırk bir bin dokuz yüz seksen puandan kapandı. İstanbul serbest piyasada dolar bir lira otuz kuruş, euro iki liradan satılıyor.
Haberin frekansı N T V Radyo.
La Liga N T V'nin hafta sonu spor ekranında.
Of nereden çıktı? Of dedi.
Ve pazar saat yirmi ikide canlı yayında Kanada'da Villarreal Almeria karşısında.
Şimdi ceza Nihat ve üçüncü gol.
La Liga N T V'nin hafta sonu spor ekranında.
Selamünaleyküm. Aleykümselam abi.
Milyar dolardan yeni laboratuvar genişlemişti ve Türkiye'nin dünyadaki dev on ekonomiden
Bu konseri dinliyormuş herkes, biliyor musun?
e, listesindeydi.
Vallahi. Kayınpeder dinlemiş. O kadar güzel parçalar çalıyorlar ki diyor.
Bütün bu devam etmektedir. Mesela güvenlik politikalarının
Benim anlamadığım bir şey var. Yani bu ne manada bu abi?
iki buçuk milyar milyar
Buraya bir çek bari daha iyi.
Yolu çekiyor.
yaptığı sektörde aslında Türkiye'nin
Yani dükkandan nasıl uzaklaşıyoruz, dükkana nasıl geliyoruz onu çekiyor.
Ha, kaybedersek yolları.
kapasitesini aynı zamanda hem modern gıda güvenliği sağlanması
Diyor, geleceğe eser bırakıyor.
Saim anlayacaksın ama biraz zaman geçecek.
ya da tabii
Sana yeni bir kamera aldırdım.
Sakın yapma lan, yapma.
bu istihdam açısından da çok önemli. Aynı zamanda genç insanların istihdam gücünü kazandırması açısından çok önemli.
Hay Allah, A B S var bunda da ya. Takos transportu değil ki bu. Zınk diye bir.
Çünkü biz Türkiye'de istihdam üretiyoruz. Aynı zamanda tabii ki bu
Değil mi?
Takosum, takosum, takosum dersin. Ben yemek için gidiyorum vallahi, fazla toplantı ama son konu güzel. Seminerin son konusuna yetişebiliriz. Işın, ışık ve fiber, optik.
yani sadece mevduatın hızlanması
Onu seyredebiliriz.
Kaçtaymış yemek ya?
Esas yemek, asıl olan yemek yani. Biz oraya yemek için gidiyoruz.
Yemek kaçtaymış hocam?
Dokuz buçuk, yedi buçukta başlıyormuş yemek.
E niye hani geç kaldık diyorsun bana?
Yani.
დაღამდა დაბარდნა დამთავრდა ძველი და ისევ დაიწყო ახალი წელი, ფიფქებში რითმებში იმედით ველი შენს გამოჩენას.
გატენდა სარკმელში ვამჩნევ და მღერი, თითქოს შეიცვალა სულ ყველაფერი. ღიმილი მინდება, მშვიდობა დიდება შენს გამოჩენას.
მე აჭარელი ბიჭი ვარ და სიყვარულის ნიჭი მაქვს. შენ ლეჩხუმელი გოგო ხარ, მითხარი როგორ ხარ, როგორ ხარ, მიყვარხარ, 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 მიყვარხარ.
მიყვარხარ. დაღამდა დაბარდნა დამთავრდა ძველი და ისევ დაიწყო ახალი წელი.
დაღამდა დაბარდნა დამთავრდა ძველი.
ფიქრებში, რიტმებში იმედით ველით შენს გამოჩენას.
გათენდა სარკმელში ვამჩნევ და ვღერი, თითქოს შეიცვალა სულ ყველაფერი, ღიმილი მინდება მშვიდობა დიდება შენს გამოჩენას.
შენს გამოჩენას. მე მთიული გოგო ვარ.
მე რაჭველი ბიჭი ვარ.
მე კახელი გოგო ვარ.
მე სვანი ბიჭი ვარ.
მე მეგრელი გოგო ვარ.
მესხი ბიჭი ვარ.
მე ოსი გოგო ვარ.
თუში ბიჭი ვარ.
მე გურული გოგო ვარ. მე იმერელი გოგო ვარ.
ქართლელი ბიჭი ვარ.
მე აფხაზი გოგო ვარ.
მე ხევსური ბიჭი ვარ. მიყვარხარ.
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 მე მეგრელი გოგო ვარ.
მიყვარხარ.
მე ოსი გოგო ვარ.
თუში ბიჭი ვარ.
მე გურული გოგო ვარ. მე იმერელი გოგო ვარ.
მიყვარხარ.
მიყვარხარ. მიყვარხარ. მიყვარხარ.